Ne mutlu böyle bir evlat yetiştirmişim. Ne demek yani? Çetin bir tane bir yani hak hukuk bilir. Nasıl anlatsam sana? 10 numaradır on. Paylaşmayı sever. Paylaşır. Gerçi şey bilmem ki. Senin de bu vardır.
Bugün devir teslim töreni var. Gururlusunuz.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Evet.
Ben 5 yıldır görev yapan Turgay Şirin Başkanımıza, Belediye Başkan Yardımcıları Hakan Bey, Ekrem Bey'e, Turgutlu'ya yapmış oldukları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte biz de hizmet yarışı içerisinde olacağız. Bu hizmet yarışını en üst seviyeye taşımak için elimizden gelen gayreti gösterip seçim sonucunu Turgutlu'daki vatandaşlarımızın vermiş olduğu oyları doğru okuyarak birlikte yönetmek, adil bir şekilde, hesap verir bir şekilde yönetmek için yola çıktık ve elimizden geleni bu süreçte de hizmet anlamında da yapacağız. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Başkanım size de bundan sonraki hayatınızda başarılar.
Başkanım buradayım.
Alemin. Bugün güzel bir gün. Daha evvel yapandan da böyle güzel günlerimiz oldu. İnşallah bu demokrasi içerisinde daha nice güzel günler görmeyi bizlere ve yavrularımıza nasip eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, yurdumuzu, namusumuzu, ırzımızı, evlatlı iyalimizi, her şeyimizi, Kur'an'ımızı, ezanımızı, bayrağımızı indirtme ya Rabbi.
Size söz veriyorum. Birleşe birleşe de yöneteceğim Turgut'u. Kimseyi ayırmadan, kimseyi ayırmadan, ötekileştirmeden sizlere hesap vererek yöneteceğim. Her seçim çalışmamda ne dedim? Turgutlu'da yaşayan bütün vatandaşımız bizim kardeşimizdir dedim. Seçim sürecinde istemediğimiz nahoş olaylar oldu. Hak etmediğimiz iftiralar atıldı. O verdiğimiz, mahkemeye verdiğimiz televizyon kanalı, yandaş kanalla ilgili de maalesef evveli gün yürütmeyi durdurma kararı verdiler. Seçim bittikten sonra yürütmeyi durdurma kararı verdiler. Ama yetmedi güçleri. Sizin milletimizin iradesine gem vurmaya güçleri yetmedi. Çetin Akın'ı sırtını yere getirmek isteyenlerin gücü yetmedi. Bundan sonra da hizmet etmek için sırtını kimse yere getiremeyecek.
İki defa söz vermiştim. Ne demiştim? Bir baba ocağında annemin babamın huzurunda. Bugün de ikisi burada ellerini öperek görevi teslim aldım. İkincisi de milletvekilimiz Özgür Bey geldiğinde Cumhuriyet Mahallesi'nde iki defa söz vermiştim size. Ne demiştim? Şerefimle, namusumla, tüyü bitmedik yetimin hakkını kuruşuna kadar koruyarak yöneteceğim dedim. Bana verdiğiniz bu desteği hiçbir zaman, bana verdiğiniz her oyu hiçbir zaman niye verdim dedirtmeyeceğim. Aranızdan hiç ayrılmayacağım. 10 gün oldu seçim geçeli, 10 gündür araç kullanmıyorum. Dedim ya makam arabası kullanmayacağım diye. Sözüm sözdür, makam arabası kullanmıyorum. Şimdi biraz sonra da belediye başkanlık kapısını kendi ellerimle sökeceğim.
Erman bir yardım eder misin?
Sembolik yapıyoruz şimdilik, tamam mı?
Hemen.
Sembolik yapıyoruz sonra. Tamam, yok, gerek yok. Kalabalık bitti.